Sevgilim seks yaparken ne olacak kardeş diye bir şarkı açıp ritme uygun hareket ediyor. Rahatsız oluyorum. Nasıl söylerim?
Bizi o işlere hiç karıştırma ablacım. Erkek arkadaşımla müstehcen şeyler konuşurken bana söylediği şeyin ne gibi bir yönü olabilir? Bana o bu dedi. İyi bir şey söyledin diyor bir de. Bu nasıl bir iyi tarafı var?
Sevgilim sevişirken Neşet Ertaş, Müslüm Gürses falan dinliyor. Neredeyse ağlayacak. Ne yapmak lazım?
Kocam karantinada seks bağımlısı oldu. Ne önerirsiniz? Şu dönemde kaç kere yattık bilmiyorum. Her günü geçti. Artık sabah, öğle, akşam yapmaya başladık. Ne dediysem azaltamadım. Sizin önerebileceğiniz bir şey var mı bu konuda?
Erkek arkadaşım babama sövdü. Acil yardım. Erkek arkadaşıma babamın fotosunu gösterip bil bakalım bu yakışıklı kim dedim. Ne bileyim kim bu çocuğu diyerek cevap verdi. Şok oldum. Dün geceden beri özür dileyip duruyor ama ben çok üzgünüm. Ayrılmam gerekir mi?
Sevgilimin penisi ciddi anlamda küçük. Bu bir sorun mu? Daha önce ilişkiye girmedim. Sevgilimi seviyorum. Uzun boylu kaslı biri. Ama dün penisini ilk defa gördüğümde çok ufak olduğunu gördüm. Hani on santim vardır, hadi bilemedin on iki olsun. Yani resmen çocuk penisi gibi. Daha önce ilişki yaşamadığım için bilmiyorum. Bu sorun mu gerçekten? O penisi görünce tüm heybetini kaybetti bende. Yani ben daha büyük beklerdim, on sekiz gibi. Canımın yanmasını, gözümün korkmasını ama hiç öyle olmadı. Bu penis yeter mi cidden? Seks anında mutsuz olmak istemiyorum. O girip çıkarken zevkini alır ama ben kalmak istemiyorum öyle. Yeter mi bu boy?
Lütfen yardım edin. Anal seks sırasında dışkıladım. Her şey çok güzeldi. Anal seks de çok iyiydi. Ön sevişmede hiçbir problem yoktu. Bir anda karnıma bir ağrı girdi. Dur dedim, durmadı. beş dakika kadar devam etti. Ben artık dayanamayacak duruma geldim. Dur dedim tekrardan sevgilime. Durdu ve tam popomu yalarken dışkıladı. Sıvı ve katı olarak. Ortalık berbat oldu. Sevgilim benimle hiç konuşmadı. Hala da konuşmuyoruz. Ne yapmam lazım?
Eşimi baldızımla yakaladım. Baldız baldan tatlı mı gerçekten? Dediğim gibi yakın zamanda eşimi baldızımla yakaladım. Yakayı ele verdiler. Affeder miyim? Orası bana kalmış. Ve baldız baldan tatlı mı gerçekten? Aldattığına göre bu kanıya vardım. Sizce doğru mu?
Sevgilim her anal öncesi popoma tıklatıp kimse var mı diyor. Arkadaşlar çok küçük düşürücü bir olay. Sevgilimle ne zaman anal yapsak popo yanaklarımı darbuka gibi çalmakla kalmıyor. Seks öncesi tıklatıp kimse var mı diye bağırıyor. Onu nasıl durdurabilirim?
Sevgilim kendini Johnny Sins sanıyor. Ondan soğuyorum artık. Tüm erkekler mi böyle? Sevgim üniversite mezunu, tahsilli ama tuhaf ve zekasızca hareketleri var. Tuhaf tuhaf şeyler yapıyor. Sürekli sevişme çabası içinde. Aklı fikri orada ve tuhaf hareketler yapıyor. Daha beni öpüp koklamadan orama burama yöneliyor. Normal bir öpüşmesi yok daha. Öpüşmenin başında ağzıma tükürük falan atıyor. Birden o şekilde öpmeye başlıyor. Yani sert olmaya mı çalışıyor, ne yapıyor anlamadım. Aniden daha sevişmeden yükseliyor. Tuhaf tuhaf evirip çevirip bin akrobasi yapıyor. Kırılmasın diye bir şey demeyeyim diyorum. Ama bacaklarımı falan oraya buraya atıp duruyor. O an kendimi zor tutuyordum hep.
En sonunda dayanamadım. Tekmeyi koydum. Ne yapıyorsun ya diye bağırdım. Bir sürü hakaret ettim. Çok soğudum ondan. Numaramı değiştirdim. Hareketleri sanki pornocuları taklit eder gibi. Hiçbir duygu ve doğaçlama bir hali yok. Bir şeyler öğrenmiş, onları yapmaya çalışıyor. Erkeklerden soğudum ya. Herkes mi böyle?
Vücudun fotosunu çekip gizli kullanıcı olarak buraya atsam günah olur mu? Ya tamam, soru saçma olabilir ama gizliyim sonuçta. Kimse bilmiyor ben olduğumu. Nasılım diye sorsam günah olur mu? <laughs>
Sevgilim gideri var diye küvetle sevişmiş. Ayrılayım mı? Evet, yanlış duymadınız. Bugün buluştuğumuzda bunu itiraf etti ağlayarak. Çok pişmanmış. Bir daha asla yapmayacağım dedi. Çok inanmadım ama tamam dedim. Başka var mı bana söylemek istediğin bir şey diye sorduğumda bir şey daha var dedi. Daha önce de jacuzzi'nin deliğiyle olmuş. Ama profesyonel olduğu için sıkışmamış çünkü acemiler sıkışabiliyorlarmış.
Sevgilim benden Doskiyon'la benzememi istiyor. İki senedir lezbiyen bir ilişkim var ve sevgilimi çok seviyorum. Uzun zamandır da ilişkiye giriyoruz. Fakat bu aralar sürekli Doskoyoğlu diye birinden bahsedip duruyor. Ve geçen gün benden Doskoyoğlu'nun kılığına girmemi istedi. Ve kabul etmedim yani. Sonuçta o da kılık değiştirebiliyor. Bilmiyorum. Çok saçma bir konu değil mi? Ne yapacağım ben şimdi? Madem Doskoyoğlu'nu seviyor, benle niye sevgili?
on altı yaşında bir erkek kardeşim var. Sürekli pislik yapıyor. Burnunu karıştırıp pislik çıkartıyor. Sonra parmaklarının arasında yuvarlayıp top haline getirip basket atar gibi üstüme atıyor. Bu yetmiyor gibi bazen de eline bir naylon torba alıp içine osuruyor. Sonra ben yatarken falan sana Alp dağlarının esintisini getirdim diye bağırarak torbayı kulağımın dibinde patlatıyor. Arkadaşlar kocam ımye de yoksa salonda yat diyor. Kocamın ilk kız arkadaşıydım. Görücü usulü evlendik. Evde sürekli pantolonlarımı kesiyor. Kalça kısımlarımı delik deşik yapıyor. Affedersiniz beyaz tişörtlerimin üstüne fuck me yazıp olur karıcığım diyor. Saldırıyor. Bana evde üstsüz ve koşarak gezmemi istiyor. Çünkü sallanıyormuş. Sürekli kumandayı yere atıp ay karıcığım alıver diyor. Hemen dayıyor estağfurullah. Sürekli ımye ımye diye inle diyor. Yemek falan yaparken de. Ne yapmam lazım?